Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda yepyeni bir video ile beraberiz tekrar. Daha önce sizlere söylemiştim bisiklet hobimle ilgili bir video daha yapacağımı. Ee, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bisikletimizin tamamı neredeyse bitti artık. Herhangi bir işlem yapmayacağım daha fazla. Küçük minik değişikliklerimiz olabilir ama son hali bu şekilde olacak. Yaklaşık üç dört aydır falan uğraşıyorum bununla ilgili. E, arada tabii hafta sonları dahil olmak üzere. Bugün de en son lastik değişikliğini yaptım. E, lastik değişikliğinden sonra güzel bir temizledim. E, niyetim dışarıda video çekmekti ama hava yağmurlu ne yazık ki. E, İzmir'de bugün yağmur var. Yani bittiği günlerde bu zamanlara denk geldi. Ama dışarıda da çok fazla çekemiyorum arkadaşlar. Birkaç daha önce denedim. Maalesef çok ses var, biliyorsunuz ben telefonla video çekiyorum. Telefonla video çektiğim için e, neredeyse bütün sesleri dışarısı alıyor. O yüzden e, evde uygun bir hale getirip şu an salonun ortasına koydum. Bu şekilde videosunu yapacağım arkadaşlar, sizlere tanıtacağım bisikletimizi. E, bütün kesimlere hitap eden bir video olacak yine. E, hem genç takipçilerimiz hem orta yaşlı takipçilerimiz, severek izleyen takipçilerimiz de var içerisinde, içinizde. Ee, en azından bir nebze fikir e, vermiş olurum sizlere. Şimdi arkadaşlar benim şöyle başladı bu bisiklet hikayem. Daha önce zaten ben bisiklet kullanıyordum. Ee, bu pandemiden önce de kullanıyordum. Pandemide de hatta bir tane katlanır bisikletim vardı. Ee, artık katlanır bisikletten e, bir süre sonra sıkılmaya başlıyorsunuz ve yetmiyor. Yetmediği için kendime büyük bir bisiklet edindim. Ee, yine bununla turlara çıkıyordum, işte kendimce dolaşıyordum. Yani alt sınıfı bisikletti. Ee, o ne oldu arkadaşlar? O bisikleti maalesef evimin bodrumundan, kömürlükten e, açık kalmış kapımız. E, apartman kapısı da açık olunca hırsız gelip kilidi kesip götürmüş. Yaklaşık bir üç dört gün bisikletsizlikten sonra tekrar bir bisiklet aldım. Bu sefer hem yol hem e, arazi şeklinde trekking tarzı bir bisiklet aldım. Ama maalesef ben dağ bisikletini bayağı bir sevdiğim için e, dağ bisikletindeki keyfi alamadım arkadaşlar o bisikletten. Onunla yolda, asfaltta çok güzel gidebiliyorsunuz. Yormuyor en azından. Ee, yine o da duruyor. Onu da ekstra olarak çekimini yaparım sizlere, tanıtımını. Çünkü bende yaklaşık üç dört tane bisiklet var şu an. Daha sonra bisikletim çalındıktan sonra farklı bir e, yol şey aldık. Yine dağ bisikleti aldık. O dağ bisikletinden sonra e, değişime karar verdim. Çünkü yetmedi bana. Grup setleri olsun, e, diğer işte e, kadro duruşu olsun falan hiçbir şekilde beni tatmin etmedi. Daha sonra ben bu İtalyan tasarımı kadroyu buldum arkadaşlar. Şimdi kadromuza gelelim. Hikayemizi de öğrendiniz.
Bu kadro İtalyan tasarımı. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. İtalyan Bianchi J A B modeli. Yani Türkiye'de üç dört kişi de var diyebilirim arkadaşlar. Çok kişi de bulamayacağınız bir kadro bu. Tamamen alüminyum. Gördüğünüz gibi Bianchi. E, Tayvan üretimi ama İtalyan tasarımı arkadaşlar. Oradaki detayı da vereyim sizlere. Özellikle İtalyan mı diye baktım ama maalesef Tayvan, e, Made in Taiwan yazıyordu ben kadroyu aldığımda. Kadro hafif. Diğer alüminyum bisikletlere göre çok çok hafif. Şu an bile dokuz dokuz buçuk kilo bir ağırlığı var. Şimdi yavaştan bisikletimizin e, öyküsüne geçelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kadromuz bu dedik. Ben ilk iş olarak e, üst düzey bir e, arka aktarıcı X T, Shimano'nun Deore X T serisi. Kilitlenebilir özelliği var arkadaşlar bunun. Shadow diye geçiyor. Burayı kapattığınızda zincir sallanmamış oluyor arazide inerken. E, genelde bu şehir içerisinde ben bunu kapalıda kullanıyorum. Yani off'ta duruyor. E, zincirimiz yine Shimano. Ön ayna konumuz burada. otuz altı yirmi altı bir ayna kola sahip. E, iki çarpı on birli bir sistem. on bir tane ruble var. on bir, yani on bir kırk iki. Şuradaki en küçük on bir arkadaşlar. Buradaki de kırk iki diş. on bir kırk iki. Yani yokuş performanslarım bunda, tırmanışlar falan bayağı güzel. Ee, hiç yorulmadan çok rahat çıkış yapabiliyorum. Ee, yine başka ne var burada söyleyebileceğimiz? Yine orta aktarıcımız da X T'nin iki çarpı on biri destekleyen modeli. Ayna kol dedik. Şimdi daha sonraki ekipmanlara geleceğiz. Yine sele borumuz X L C'nin bir sele borusu. Selle İtalya'nın bir selesini taktık. Şöyle detaylı gösterelim onu da. Bu şekilde arkadaşlar. Toki'nin furş takımı var. Spacer'ları var yine. Ee, yine X L C'nin bir gidon boğazı var. Yavaş yavaş. Bu da yurt dışından aldığım bir e, alüminyum serisi bir gidon arkadaşlar. Vake. Vake diye geçiyor. Burada yine e, sadece frenlerde bir değişiklik yapacağım ilerleyen zamanlarda. M T iki yüz serisinin fren kolları var arkadaşlar. Yine aynı şekilde fren kaliperlerim. Şöyle göstereyim. Fren kaliperlerim de yine M T iki yüz serisinden. E, rotorlarım altı delik, e, yüz altmış milimlik. E, amortisörümüze gelelim arkadaşlar. Amortisörümüz gördüğünüz gibi şuradan gidondan kilitlemeli bir amortisörümüz. Dağ bisikletlerinde.
Bu, bu şekilde buradan kilitliyor. Bakın tekrar açacağım şimdi. Buradan açtı. RockShox X C otuz modeli arkadaşlar. Orta sınıf bir e, maşa. yüz milimlik. Gayet iş yapar yani. E, hobi için kullananlar, yani çok atlama zıplama vesaire yapmadığımız için bize yeterli geliyor. Hafta sonları ve e, bu havalar biraz daha iyi olduğu dönemlerde ben hobi olarak zaten kullanıyorum. Jantlarımız yirmi yedi buçuk jant. E, çift kat alüminyum bir jant arkadaşlar. Tubeless uyumlu değil. İlerleyen zamanlarda belki tubeless da çeviririz. Maxxis'in Crocs Max iki e, modeli tekerleklerimiz var. Lastiklerimiz. Yani en önemli olan kısımlar bunlar. Akıcı bir lastik arazide, bu yüzden seçim yaptım. Bunları da yeni aldım zaten. E, bayağıdır bir indirimde bekliyordum. Bunlar da geldi. Bugün daha bugün taktık yani. Tekrardan söyleyebileceğimiz göbeklere gireceğim arkadaşlar. Sesli bir göbek Cruiser'ın. Bunu da yurt dışından aldık. Şimdi e, hap sesini dinletelim sizlere. Bir saniye mikrofonu da koyalım. O şekilde bir dinleyin. Hemen mikrofonu bağladım. Şimdi veriyorum arkadaşlar tekrardan sesi. Ses bu şekilde. Sesimiz bu şekilde. Bayağı bir güzel bir sesi var. Hemen durduralım. Ee, başka eksiğimiz ne kaldı? Yine suluklarımız, aksesuarlar kullanmak üzerinde. Aksesuarlar var. Suluk kafesi olsun. İşte kilometre sayarımız olsun. Kilometre sayar önceki bisikletimden kalma. Buna geçirdim direkt. Yaklaşık burada da arkadaşlar bir iki yüz kilometre yaptım bu bisiklette. Yani benim anlatacaklarım bu kadar. Ortalama yani güzel bir para harcadık arkadaşlar ama bu dolar bu kadar daha çok artmasaydı yine ben birkaç parça eşya daha alabilecek kapasitedeyken şu an alamıyorum. E, doların artma sebebinden dolayı. Yani bayağı bir yatırım yaptık bisiklete. E, diğer bisikletimiz de yine aynı bu şekilde. E, o hem yol hem dediğim gibi arazi ama genelde ben yolu tercih ediyorum. Lastikleri biraz daha ince çünkü. Bu şekilde bir video oldu. İlerleyen zamanlarda bisiklet üzerinde de vlog tarzı videolar atacağım. Belki onları da beğenirsiniz. BİANCHİ JAB yirmi yedi buçuk e, bisikletimiz de bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz herhangi bir nokta varsa yine sorabilirsiniz. Balık videolarımız gelmeye devam edecek bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Ee, şu an evdeyiz.
Balıkları da yarın e, bir su değişimi yapacağım. Belki yarın sizleri şaşırtıp tekrar kafalı yunuslarımızla ve diğer e, balıklarımızla ilgili videomuzu da kanalımızda görebilirsiniz. Şimdi bunu bugün atıyorum. Ertesi gün e, balık videolarıyla sürprizimize devam edelim sizlere. Hem bir son durum videosu atmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi hobiler diliyorum. Keyifle kalın. Görüşmek üzere.